Yeni bir soru, bakalım buyurun ne soracak çocuklarımız. Buyurun. Neden televizyon izlerken beyin hücrelerimiz ölüyor? Cevabı şimdi. <laughs> Bak şimdi bunu biri söylemiş, aklımda kalmış. Çok Neden? televizyon izle. Neden televizyon izlerken beyin hücrelerimiz ölüyor? Bir kere ölüyor mu? Bak seni bir o dertten kurtaralım. Ölüyor mu? Ölmüyor aslında bence tabii ki bunu siz daha iyi, iyi yanıt verirsiniz ama şimdi e, her yeni bilgi e, sinapsların bağlanmasında e, çok etkili tabii ki. Haliyle mümkün olduğunca daha fazla uyaranla karşılaşması lazım çocukların. Televizyon e, tek taraflı bir iletişim aracı ve haliyle çocuğa çok fazla bir şey katmıyor. Hemen bir virgül o tek taraflıyı biz çift taraflı hale getiriyoruz programda. Bak hep çocuklar biz. <laughs> Çocuk bir biz, bir çocuk bir biz. Evet. Ama doğal olarak diğer zamanlarda öyle olabilir. Hep sınırlı, kurallı olmalı. Yani biz kendi hayatımızda da bunu uygulayalım lütfen anneler, babalar. Lütfen ekran bağımlılığınıza engel olun. Yani biz önce engel olacağız. Çünkü paylaşmamız gereken, çocuklarımıza öğretmemiz gereken çok şey var. Ve biz ne kadar hareket halinde, hayatın içerisinde olursak o kadar model oluyoruz çocuklarımıza. Ve bir o kadar da çocuklarımızı hayata katabiliyoruz. Çocuk Özen için çok televizyon kaç saat? Ha, yaştan yaşa değişiyor. Sayalım. Ee, yani... Tabii ki hedefimiz 0-3 yaş arasında hiç ekranla karşılaşmamaları hiç. ama bu, e, bu ol, bir şey oldu ama evet olmuyor e, 0-1 yaş lütfen ve lütfen ekranla karşılaştırmayın ve e, siz de lütfen radyasyondan uzak durun diyorum ben. Telefonlar hep bir yerlerde, üst taraflarda kalsın. Bir yaştan sonra 10 dakika, 5 dakika ile başlamalı. 3 yaşa kadar maksimum e, izleyeceği rakam 20 ile 30 dakikayı geçmemeli. Oh, oh. Yani Kaç kişi bunu yapabiliyor. Bütün gün <laughs> O televizyon ama. açık olduğu zaman. Doğrusunu bilelim Hiçbir koşulda çocuğun oyunu tam oynamasını beklemeyin. ...hayatı tam öğrenmesini, anneyi gözlemlemesini, anneye yardım etmesini... ...bunlarla her şeyi öğreniyoruz biz. Bunları beklemeyin. Eğer evet. o tüm gün televizyon açıksa o evde. Oo. Bu konuda bir kat, şey e, katkıda bulunabilir miyim? Özellikle ka kesinlikle katılıyorum Hı. bütün e, söylediklerine. Ve bunun dışında da yapılan bazı çalışmalar var bu konuda. E, mesela bir anne babayı kaydediyorlar, bir şeyler söylüyor... Televizyon ekranına koyuyorlar ve o sırada da beyindeki o çocuğun beynindeki o etkileşimleri Hı -hı. gösteriyorlar ve hiç sıfır hiçbir hareket yok. Oysa aynı şeyleri anne baba karşısına çıkıp canlı olarak söylediğinde, söylediğinde havai fişek gibi o beyinde hareketler oluyor. Çünkü heyecan var. Evet. Tamam. Evet, orada. Doğru, insan doğru var. görüntü evet. daha evet. az ekran. Peki evet. devam ama bu bilgileri de şimdi ekrandan öğreniyor anne babalar o yüzden kıymetli bir taraftan da. Doğru. Uşağa gidelim Özlem Hanım bizi bekliyor. Günaydın Özlem Hanım. Günaydın Zahide'cim, nasılsınız? İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Uşağa da günaydın. Nasılsınız? Teşekkür Buyurun. Ee, teşekkür ederim Zahide Hanım. Benim e, 6 yaşını bitirmiş bir kız torunum var. Maşallah. Teşekkür ederim. Ee, kusura bakmayın, heyecanlıyım. Rica ederim. Biz de heyecanlıyız karşınızdayız diye. Biz de heyecanlanıyoruz. Evet. Hiç sorun etmeyin, Görüyoruz. biz bizeyiz. Görüyorum. Ee, kız torunuma ben bakıyorum. <laughs> Ee, ve çok hareketli ee, O 4 senedir okula gönderiyorum kreşe ve anaokuluna ama e, dikkat dağınıklığı var ee, ve ben bunu psikoloğa götürdüm öğretmenimize izlemesi için bir test verdi o testte e, dolduruyor öğretmenimiz ama ara ara sorduğumda dersi e, yarıda kesip hareket haline geçtiğini söylüyor yani ben buna nasıl yardımcı olabilirim Bilinçli Çok bilinçli olduğunu söylüyorlar. Peki teşekkür ediyorum bir kere. Çok bilinçli bir... Anneanne misiniz babaanne misiniz? anne Anneannesiniz. Öpüyoruz evet. ellerinizden. Bütün anneannelerin, babaannelerin olunuz. Teşekkür, teşekkür ediyoruz. Sorunuz... Yalnız değilsiniz bir kere onu söyleyeyim. Çok e, ebeveynin başına gelen bir şeyden bahsediyoruz. Ne dersiniz? Ne kadar güzel ilgili bir... Anneanne e, yalnız şöyle bir durum var ki dikkat dağınıklığını e, dikkat eksikliğini çok fazla tanıya dökmemek gerektiğini düşünüyorum Bu ne demek? ben. E, şu demek. E, biz e, maalesef ki hemen çocuğu e, etiketlemeye başlıyoruz. Sen de dikkat eksikliği var." diye. Çocuk böyle bir şey duyunca ne düşünür? Bende bir şey var. de bir şey, varmış. Ben de ne varmış, şey dikkat var. Eksikliği varmış. E, ben ben sorunluyum mu düşünür. Oo. Ben eksiğim, ben sorunluyum. Ee, bir süre sonra işte bu değersizleştirmeye başlar çocuk kendini değersizliğe dönüşür ve e, şimdi bazı dikkat dağınıklıkları çok çok normal çünkü Mesela? dikkat süresi var ee, sağlıklı olan dikkat süreleri var. Ne kadardır onlar? Şimdi bir, bir yaşa göre değişir. E, şimdi şöyle düşünün ee, bebeklikte e, bir bebeğin eline bir oyuncak ya da nesne verdiğinizde onunla dakikalarca oynar çünkü kendi e, kendi başına kalma kapasitesi çok yüksektir bir bebeğin. Şimdi e, yürüme ile beraber özgürlük elde edilir. Her şeyi öğrenme şabası içerisindedir. Haliyle her şeye dokunur, dağıtır, e, açar, bakar. Orada dikkat seviyesi çok kısadır işte. Yani o bebeklikteki dikkat seviyesi yoktur artık. Bu da normaldir. Yavaş yavaş kavramları normalleştirmeye başladığımda tek bir noktaya odaklanmaya başlarım. Adım adım. Haliyle yine o 5 dakikalardan 6 dakikalara, 7 dakikalara uzamaya başlar. Şimdi burada bir doğal gelişim süreci var. Bir de anne babanın buna ne kadar fırsat tanıdığı var. Zaten çocuklarda bir sıkıntı yok. Bazen biz Bilmediğimiz için yaşıyoruz bu sıkıntıyı. Aynen öyle. Şimdi ben e, çocuk bana geliyor anne gelsene anne gelsene dur çocuğum diyor. Bulaşık yıkıyor. Anne gelsene dur diyor. Telefonla konuşuyor. E, telefonda konuşuyorum. Sürekli beklemesini istiyorum. Benim dikkatim başka bir yerde ise e, onu sürekli erteliyorum. Değil mi? Şimdi çocuk bir oyunla haşır neşir oluyor. Ve o oyunla haşır neşir olduğunda sürekli oyuncağın toplasana. Hadi bitirmedin mi? Bak döktün Şu oldu. Bu oldu. Aa, aa. E ben şimdi bir de dikkatimi verseydim ama. Değil mi? Bir de bunlar benim ilk denemelerim. Dikkatimi hmm. çalışabilmem için. Biz de biraz yanıltıcı biraz olabiliyoruz galiba. Biraz fırsat verseydik ya ha. belki ilgiyle o oyuna ben de katılsam. O dikkat seviyesini ben de arttırsam. Ne kadar güzel olur değil mi? Şimdi o basamakları ben Doğru zamanda işlediğimde zaten 6 yaşına geldiğinde dikkat sorunu yaşayan bir çocuk haline gelmiyorum. Hmm. Peki şimdi anneanne için soralım. Artık böyleyse çocuk ne yapmak lazım? Artık böyleyse e, her şeyi tekrar başa döndürmek lazım. Yine ilgi, ufak ufak full ilgi. ilgi, onunla beraber oyun, e, fırsat tanımak, az konuşun lütfen. Herkes az konuşsun <laughs> çocukla beraberken. Bir şey bir defa söyleyin ve susun, bekleyin. Daha sonra e, çocuğun oraya odaklanması için, sorduğum soruyu algılaması için ona fırsat tanıyın. Anlamadığını gerçekten anlıyorsak bu da yaklaşık bir 30 saniye ile bir dakika arasındaki bir zaman diliminden bahsediyorum. Sonra tekrar edin ve birlikte yaparak tekrar edin. Hadi gel birlikte yapalım. Hı -hı. Öğretin yani. Her öğretimin sonunda da "Aferin, seninle ne gurur duyuyorum." <laughs> off of çünkü o noktada aa ben bunu başarabiliyorum. Aa tekrar yapabilirim. Aa ben, ben bunu tek başıma da yapabilirim. E o zaman alıştırmalar ne oluyor? Alışkanlık haline geliyor. Güzel. iyi alışkanlıklar edinmesini istiyorsanız çocuğunuzun beraber vakit geçirip onları beraber ona kavuşturun. Tabii.